Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun zamandır paylaşım yapamıyorum. Ayda bir ya da iki video atabiliyorum. Çünkü geçimimi YouTube'dan sağlamıyorum. Ben Türk Hava Yolları'nda çalışıyorum. İkram Catering şirketinde. Haftada iki gün mesai kalıyorum. Yani çok yoğunum arkadaşlar. O yüzden geçimimi YouTube'dan değil, çalıştığım şirketten kazanıyorum ve yani YouTube'a pek vakit ayıramıyorum. Eğer diğer YouTuber'lar gibi ayda milyarlar kazansam o zaman YouTube'a yatırım yapardım ama maalesef öyle bir durumum yok. İzleyici potansiyelim belli ve nasıl diyeyim, binlerce izlenen videonun olmasına rağmen ama abone sayımayla bin üç yüz bin dört yüzlerde. Önemli değil. Ben bilgi paylaşımı yapıyorum. Nasibi olan alır. Takip etmek zor değil ama işte insanlar böyle. Sadece bir kemik kitle var. Eskiden beri takip eden. Onlar sağ olsun duruyorlar. Teşekkür ediyorum onlara ve abone olan herkese. Arkadaşlar on iki K U C ile X-Suit çevirdim. Ee, bunlar can, böyle nasıl diyeyim size, diğer YouTuber'lar gibi edit yapmak isterdim ama maalesef mümkün değil. Ee, X-Suite'in tamamı çıktı. Bu Silvanus X-Suite'ün işte kıyafeti, paraşütü, kaykayı, ora, şu an gördüğünüz gibi. Bunların hepsi çıktı. İki seviye de yaptım. Ee, beş yüzde puan topladım. Yani bir tur daha çevirir miyim bilmiyorum. Çeviririm herhalde. üç seviye yaparım ya da dört seviye. Biraz çok U C gidiyor. Ee, bunu sistemden alırsak biraz pahalı oluyor. App'in yöntemleri var. İşte diğer dijital platformlardan. Oradan da alabilirsiniz. İşte X-Suit çıktı. Ben her X-Suite'i veya çıkan şeyleri şeylerde paylaşıyorum önemli anlarda. O yüzden burada çok paylaşım yaptığımı görebilirsiniz. Her çıkan ürünü X-Suit diye paylaşım yaptım. Bir de destansı bir başlık çıkmıştı ama onu tek otuz U C'ye çevirdiğimde tek atmıştım. Onu o yüzden bu videoya koymadım. Ama dediğim gibi on iki bin U C'ye harcadım. Videoyu sağda solda kullanmasınlar diye de sağda üstte ismimi yazdım. Bu benim gerçek adım soyadım arkadaşlar. Rakip Vatansever. Ben bir göçmenim, Arnavutum. E, vatansever soy ismi genelde göçmenlerde olur. Eğer bir vatansever görürseniz o göçmendir. Ya Arnavuttur ya da Bulgaristan göçmenidir. Yani çok nadir göçmenler dışında kullanan vardır bu soy ismi.
Velhasıl kelam işte arkadaşlar beş yüz puan topladım X suit için ve ayrıyetten de iki seviye yaptım. Bunların diğer seviyelerini yapar mıyım bilmiyorum ama dediğim gibi maddi durumla alakalı. Hop, kaykay da geldi. Bu kaykayları pek sevmiyorum ama kullanacağım. Çünkü X suit bir set. Burada böyle tek tek çeviriyorum bazen. O şeyi de denedim işte, beş tane tekli bir tane onlu. Aa, vermiyor. Öyle bir şey olmadı. Ama tek tek çevirmek daha mantıklı geldi bana ya. Çünkü altmış U C daha çok şey veriyor. Mesela destansı başlığı öyle verdi. Falan filan. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Benim Salvianus X Suite'im bu kadar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı